14 yaşında bir kız çocuğu kendi annesini 3 el ateş ederek öldürdükten sonra arkadaşına mesaj attı. 6 aydır süren davaya eklenen son delillerle çocuk suçlu hakkında verilen ceza kararı da ayrı bir tartışma konusu haline geldi. Mississippi'de yaşanan dehşet verici bir olayda henüz 14 yaşındaki Carly Gregg, annesi Ashley Smiley'i soğukkanlılıkla öldürdü ve üvey babasına da silahla saldırdı. Bu olay hem yerel hem de uluslararası basında geniş yer buldu. Çünkü çocukların giderek artan suçluluk oranları birçok ülkeyi olumsuz etkilemeye başladı. Olay günü Gregg, ebeveynlerinin yatak odasında sakladığı tabancayı alarak önce annesinin yanına gitti. Bilgilere göre o sırada annesi kızının odasında yasaklı madde veya sigara arıyordu. Gregg annesine 3 el ateş etti. Daha sonra üvey babasını pusuya düşürmek için evde beklemeye başladı. Heath Smiley eve geldiğinde ise onu ateş etmeye çalıştı ancak baba kızı etkisiz hale getirerek silahı elinden aldı. Savunma avukatları 14 yaşındaki Gregg'in olayın gerçekleştiği sırada ciddi bir kriz yaşadığını ve olayların çoğunu hatırlamadığını öne sürdü. Gregg'in geçmişinde psikolojik sorunlar yaşadığı, kendine zarar verme davranışları sergilediği ve hatta sesler duyduğu belirtildi. Ancak mahkeme, Gregg'in olay sonrası sergilediği soğukkanlılık ve pişmanlık göstermeyen tavrı karşısında bu savunmayı kabul etmedi. Dava devam ederken dosyaya eklenen kamera kaydı ise gidişatı değiştirdi. Annesine üç el ateş ettikten sonra mutfakta oturup arkadaşına mesaj atması, heyetin Gregg hakkında vereceği cezanın dozunu arttırdığı söylendi. Gregg cinayetten sonra bir arkadaşını eve çağırarak "Cesetler seni rahatsız eder mi?" şeklinde bir mesaj atmıştı. Bu ve benzeri davranışları mahkemenin Gregg'i yetişkin bir birey olarak yargılamasına neden oldu. Dava sürecinde Gregg'in çocukluğunda yaşadığı travmalar da savunmanın temel argümanlarından biriydi. Ancak mahkeme Gregg'in suçu işlediği sıradaki bilinçli tavırları üzerine yoğunlaştı. Bu dava ABD'de reşit olmayan bireylerin işlediği ciddi suçlar için artık daha ağır cezalar verildiğini göstermesi açısından önemli bir dönüm noktası oldu. Geçmişte çocuk suçlulara daha affedici yaklaşılırken günümüzde özellikle bu tür şiddet olaylarında yargılamalar bazı ülkelerde yetişkinlerle aynı şekilde yürütülüyor. Gregg davası sadece bir bireyin trajik hikayesi değil, aynı zamanda günümüzde artan çocuk suçluluğunun altta yatan nedenleri hakkında da önemli sorulara yol açtı. Çocukların ruh sağlığı sorunlarına daha fazla dikkat etmeli, erken müdahale mekanizmalarını güçlendirmeli ve şiddet içerikli ortamlardan uzak tutulmalarını sağlamalıyız. Aksi takdirde daha birçok genç hem kendi hayatını hem de başkalarının hayatlarını karartmaya devam edebilir.